Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizin hindi ile alakalı bütün ön yargılarınızı yıkacağım. Daha önce denedim, yaptım. Müthiş oldu. Ya benim her zaman söylüyorum, iki tane ufak kızım var. İkisi yiyorsa eğer bence o yemek hakikaten çok güzel olmuştur ve lezzetli olmuştur. Şöyle çok güzel fırında hindi tandır ve altına da harika bir bulgur pilavı yapacağım. Tereyağlı. Hemen başlayalım zira müthiş bir lezzet. Şimdi önce hindimizi hazırlayacağız. Şöyle bulabiliyorsanız büyük, böyle irice bir butu, hindi butu bulun. Ben bunu ucuz marketlerden alıyorum. Ucuz marketlerin birinde var. Gerçekten çok güzel. Yalnız küçüklerinden almayın. Küçüklerinden alacaksanız da şöyle iki tane veya üç tane alın. Şimdi öncelikle şunu şöyle yarıyorum. Bunun içerisine küçük sürprizler koyacağız. Şöyle. Bir önce yaptığımda bunu az koydum. <laughs> Az koyduğuma da pişman oldum söyleyeyim. Evet, şöyle güzel güzel yaralım bunları. Evet. Ne sürpriz? Sürprizimiz sarımsak. Şimdi bu sarımsakları şöyle ince ince yapıp bu arkadaşın içine koyuyoruz. Aynen böyle. Şöyle şu fazlalığını alalım buradan. Şimdi fırınınızı tarife başlamadan önce yüz doksan iki yüz dereceye açın, ısınsın. Şimdi bu hazır. Şimdi bunu güzel paketleyelim. Mantığımız şu arkadaşlar. Şöyle şunu kenara alalım. Şöyle iki alüminyum folyomuzu alıyoruz. Şöyle altına bir tane yağlı kağıt koyuyoruz. Yani yiyecek alüminyum folyoyla temas etmeyecek. Daha sonra etimizi buraya koyuyoruz. Şimdi bunu lezzetlendireceğiz. Öyle çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok. Şöyle üstüne karabiber serpiyoruz.
Sonra tuzumuzu atıyoruz. Evet. Şimdi şöyle mis gibi kokan biberiyem var. Bu biberiyenin yapraklarını bu arkadaşın üstüne, kenarına, berisine atıyoruz. Şöyle gayet güzel. Güzel bir kokusunu sars versin. Bitti mi? Bitmedi. Şöyle üstüne bir tereyağı atıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu tereyağı etin suyuyla birlikte öyle güzel bir sos oluşturuyor ki inanamazsınız. Şöyle. Evet. Şimdi şunu güzel bir saralım. Evet. Şöyle bir fırın kabım var. Bunu da fırın kabımın içine alıyorum. Şimdi size bir tavsiye. Bunu normal fırının kendi kabında da pişirebilirsiniz. Metal kabında da bir sıkıntı yok. Yalnız eğer seramik bir kabın içeriğine al- alırsanız, bu şekilde seramik bir kapta içeri atarsanız ısıyı çok daha güzel e, içeriye nüfuz edecektir. Çok daha iyi olacaktır. Çok daha güzel pişecektir. Şimdi bu bohçayı hazırladık. Seramik kabımızın içine aldık. Bunu fırına atacağız. Ne kadar bekleteceğiz? iki saat artı yarım saat veya kırk beş dakika. Bu ne demek? iki yüz derecede minimum iki saat duracak. Daha sonra fırını kapatacağız. Yarım saat ila kırk beş dakika fırının içerisinde fırının ısısıyla soğuyacak. Ve ondan sonra bu lezzeti şahaneyi bulgur pilavının üzerine koyacağız. Ben bunu fırına attıktan sonra son yarım saatte bulgur pilavını hazırlayacağım. Hemen fırına atalım. Daha sonra bulgur pilavına görüşeceğiz. Bulgur pilavının malzemelerini hazırlayalım. Şöyle orta boydan biraz daha büyük bir soğanım var. Bunu böyle fare dişi doğrayacağız. Soğanlarımı doğradım. Şöyle alayım soğanlarımı. Şimdi gelelim kapya biberlerime. Şöyle kapya biberlerimi de çekirdeklerini alalım. Evet. Kapya biberlerim de hazır.
Şimdi bulgurlarımı da bir ıslatayım. Pilav tenceremizi alalım. Şöyle altını bir yakalım. Sonra şu sıvı yağımızdan bir gezdirelim içine. Şöyle soğanlarımızı ekliyorum. Ve bu ve soğanlarımızı güzel bir kavuruyoruz. Şimdi dostlar, ee, soğan bir miktar renk değiştirdikten sonra, yani şeffaflaştıktan sonra biberleri ekleyeceğiz. Çünkü biberlerin de sotelenmeye ihtiyacı var. Bu süreyi iyi ayarlamak lazım. Şimdi biberlerimizi de ekleyelim. Şimdi bu ikisi güzel bir sotelensin artık. Biberlerin soteleneceği sürede soğanlar da çok güzel bir şekilde sotelenmiş olacak. Evet, biberlerimiz de bir miktar kavruldu. Şöyle onlar da bir rengini değişip yumuşadılar. Şimdi şöyle güzel bir biber salçası alalım. Hatırı sayılır. Şimdi bunu da biberlerle beraber soteleyip şöyle güzel bir eritelim. Ondan sonra zaten bulgurumuz bitiyor. Size küçük bitiyor. Bunun içerisine şöyle çok az bir su koyun. Çok az, fazla değil. Salçayı daha rahat çözersiniz. Evet, şimdi sosumuz hazır. Bulgur pirinçlerimizi bir ekleyelim. Harcımızı güzel bir harmanlayalım şöyle. Pilavımızı harmanladıktan sonra bire bir buçuk ölçekle aynı su bardağıyla üç su bardağı su. Evet. üç su bardağı suyumuzu verdik. Şöyle harcımızı bir düzeltelim. Evet, harika. Şimdi bunu kapatıyoruz. Orta kısık ateşe alıyoruz. Evet. Kaynayıp bir güzel pişmesini bekliyoruz. Şimdi bakalım bulgurumuza. Oy. Evet, gördüğünüz gibi bulgur göz göz olmuş. <laughs> Güzel, gayet güzel.
Şimdi bunun lezzetini biraz arttıralım. Nasıl arttıracağız? Şöyle buraya bir tane tereyağı. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum. Şöyle en kısık ateşe alıyorum. Ve tereyağların erimesini bekliyorum. Ondan sonra demlenmeye alacağım. Evet, bakalım şöyle tereyağlarımız eridi. Şöyle altını kapatıyorum. Şöyle bir tane buraya. Bir tane de şöyle buraya. Havlu peçetemi koyar, koyuyorum. Kapatıyorum. Ve bu arkadaşı demlenmeye bırakıyorum. Hem biraz soğusun hem demlensin. Şöyle güzel güzel içini çeksin. Ondan sonra hindiyle beraber servise alacağım. Şimdi dinlenen bulgurumuzu şöyle bir alalım. Bakalım ne olmuş. <laughs> Süper. Harika. Koku çok güzel. Şöyle bir harmanlayalım o arkadaşı. Oh. Arkadaşlar şu bulgurun içerisindeki kırmızılık var ya. Bakın bir de biraz sonra buna güzel bir eklenti yapacağım. Yeşil eklentisi. Ya inanın harika duruyor. Bulgurumuz hazır. Şimdi gelelim astroliste. iki saat pişen ve yaklaşık bir saatte içeride bekleyen dostumuz. Suları alt tarafa akmış, yağları şöyle bir keselim. Ah, manyak bir koku var yalnız var ya. Arkadaşlar buyurun. Buyurun. Şu güzelliğe bakın. Bak. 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 Et sıyrılmış. Et şuradan kopmuş. Etler yerinden ayrı. Aman Allah'ım. Eyvah eyvah, şuraya bakın. <laughs> Müthiş. Şimdi bunu şu bulgur pilavıyla bir güzel halvet edelim. Şöyle sunum tabağımızı alıyoruz. Bulgurumuzu alıyoruz. Şöyle. Şöyle bulgurumuzu tabağımıza güzel bir yayıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle kenara alalım. Şöyle etimizi hiç bozmadan eyvah üstüne alalım. Harika. O suyunu atmayacağız. Suyu müthiş. Şöyle şunu alalım böyle üstünden. Evet.
Arkadaşlar etimizi şöyle bir parçalayalım bakalım nasıl olmuş. Bakın. Etin güzelliğine bakın. Bak. Bakın. Şunu görüyor musunuz? Şunu. İşte bu hindinin bütün ön yargılarının yıkılmış hali. Evet. Oo. Of of of. Şöyle bir tadalım bakalım. Yine harika. Yine harika. İlk yaptığımda da aynı lezzeti aldım. Burada da bakalım. Hmm. Hindiye karşı olan yutamadım bile. Hindiye karşı olan bütün ön yargınızı yıkın ve bu yemeği yapın arkadaşlar. Harika. Bu bir lezzet videosundan daha size veda ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın. Tariflerimi yapmayı, denemeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.